bin dokuz yüz yirmi iki, Bavyera, Almanya. Küçük bir çiftlik, altı kişilik bir aile burada yaşıyor. Büyük anne, büyük baba, kızları, iki torunları ve yeni gelen hizmetçi. Günlerdir kimse onlardan haber alamıyor. Postalar birikmiş. Komşular bacadan duman görmüş ama kapıyı kimse açmamış. Çocuk okula gelmemiş. Sonunda komşular çiftliğe girmeye karar veriyor. Ve gördükleri manzara Alman kriminal tarihinin en korkunç sahnelerinden biri. Altı kişi kazma benzeri bir aletle vahşice katledilmiş. Ama asıl korkunç olan bu değil. Asıl korkunç olan şu, katil cinayetlerden sonra çiftlikten ayrılmamış. Günlerce orada kalmış, hayvanları beslemiş, mutfakta yemek yemiş, ocağı yakmış, çiftlikte yaşamaya devam etmiş. Sanki orası onun eviymiş gibi. Sanki o aile hiç var olmamış gibi. Bu Hinterkaifeck vakası. yüz yılı aşkın süredir çözülemeyen bir cinayet ve Almanya'nın en karanlık gizemlerinden biri. Eğer siz de çözülemeyen cinayetleri, açıklanamayan olayları ve tarihin en karanlık köşelerini merak ediyorsanız, şimdi Baran Stories kanalına abone olun, bildirim zilini açın ve hype tuşuna basın. Çünkü her hafta karanlığa birlikte bakıyoruz. Hadi şimdi Bavyera'nın kalbindeki bu lanetli çiftliğe gidelim. Hinterkaifeck, Münih'in yaklaşık yetmiş kilometre kuzeyinde, küçük bir ormanın kenarında tek başına duran bir çiftlikti. En yakın komşu yüzlerce metre uzaktaydı. Etrafta kimse yoktu. Sadece tarlalar, ağaçlar ve sessizlik. Çiftlikte altı kişi yaşıyordu. Andreas Gruber, altmış üç yaşında, çiftliğin sahibi. Sert, huysuz, çevresinde sevilmeyen bir adam. Karısı Cecilia, yetmiş iki yaşında, kızları Victoria, otuz beş yaşında, dul bir kadın. Victoria'nın iki çocuğu, yedi yaşında küçük Cecilia ve iki yaşında bebek Joseph ve son olarak hizmetçi Maria Baumgartner, kırk dört yaşında. Maria çiftliğe cinayetlerin olduğu gün gelmişti. İlk iş günüydü ve son günü oldu. Ama cinayetlerden önce çiftlikte tuhaf şeyler olmaya başlamıştı. Olaydan altı ay önce önceki hizmetçi çiftlikten ayrılmıştı. Nedeni, çiftliğin lanetli olduğunu söylüyordu. Tavan arasından garip sesler geldiğini, geceleri ayak sesleri duyduğunu iddia ediyordu. Kimse ciddiye almadı. Ama kadın gitmekte kararlıydı ve gitti. Cinayetlerden birkaç gün önce Andreas Gruber komşularına garip bir şey anlattı. Ahırın arkasında karda ayak izleri bulmuştu. İzler ormandan çiftliğe doğru geliyordu. Ama geri dönmüyordu. Yani birisi ormandan çiftliğe gelmiş ama ayrılmamıştı. Andreas izleri takip etti. Çiftliğin etrafında dolandıklarını gördü. Ama içeri giriş izi yoktu. Ya da öyle sanıyordu. Ayrıca Andreas tavan arasında bir gazete bulmuştu. Kimsenin almadığı bir gazete. Ve çiftliğin anahtarları birkaç gün önce kaybolmuştu. Sonra tekrar ortaya çıkmıştı. Birisi anahtarları almış, kopyalamış ve geri bırakmış olabilir miydi? Andreas bu olayları komşulara anlattı ama polise gitmedi.
Bu hayatının en büyük hatasıydı. otuz bir Mart bin dokuz yüz yirmi iki Cuma. Bu cinayetlerin olduğu gece olarak tahmin ediliyor. Hava soğuktu. Bavyera kışının son günleriydi. Çiftlikte altı kişi o gece yatağına girdi. Ama o geceden sonra kimse aileyi canlı görmedi ve kimse de alarm vermedi. Çünkü çiftlik zaten ıssız bir yerdeydi. İnsanlar birbirini her gün görmezdi. Pazartesi günü küçük Cecilia okula gelmedi. Öğretmen merak etti ama bir şey yapmadı. Belki hastadır diye düşündü. Salı günü postacı geldi, postalar birikiyordu. Kapıyı kimse açmadı. Çarşamba, perşembe, cuma. Hala kimse yoktu. Ama komşular bacadan duman gördü. Yani birisi ocağı yakıyordu, birisi çiftlikteydi. Ama kim? Aile neden kapıyı açmıyor ama ocağı yakıyor? Bu soru komşuların aklına o an gelmedi. Keşke gelseydi. dört Nisan Cumartesi günü komşular artık endişelenmeye başladı ve çiftliğe gitti. Ahırın kapısı açıktı. İçeri girdiklerinde ilk gördükleri şey ahırda üst üste yığılmış dört ceset oldu. Andreas, karısı Cecilia, kızları Victoria ve küçük Cecilia. Hepsi kazma benzeri bir aletle kafalarından vurulmuştu. Küçük Cecilia'nın saçları yolunmuştu. yedi yaşındaki bir çocuk, bu detay yüz yıl sonra bile insanın midesini bulandırıyor. Evin içine girdiklerinde iki ceset daha buldular. Bebek Joseph yatağında, üzeri örtülmüş halde bulundu ve hizmetçi Maria kendi odasında, yatağında, ikisi de aynı şekilde katledilmişti. Ama bir fark vardı. Ahırdaki dört kişi muhtemelen tek tek ahıra çağrılmış ve orada öldürülmüştü. Yani katil her birini ayrı ayrı ahıra çekmiş ve diğerleri fark etmeden öldürmüştü. Bu planlı ve soğukkanlı bir eylemdi. Panik yok, acele yok, sabır var ve korkunç bir sakinlik. Eğer bu noktaya kadar izlediyseniz ve bu hikaye sizi rahatsız ettiyse videoyu beğenin ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Çünkü bu vakanın en ürkütücü kısmı henüz gelmedi. Katil altı kişiyi öldürdükten sonra çiftlikten ayrılmadı. Bu cümle üzerinde bir saniye durun. altı kişiyi öldürdü ve gitmedi. Günlerce çiftlikte kaldı. Kanıtlar şunu gösteriyor. Katil hayvanları düzenli olarak besledi. İnekleri sağdı. Mutfakta yemek pişirdi ve yedi. Ocağı yaktı. Komşuların bacadan gördüğü duman buydu. Bir katil kurbanlarının evinde, cesetlerin birkaç metre ötesinde günlük rutinine devam etti.
Bu davranış kriminologları yüz yıldır şaşırtıyor. Ne tür bir insan bunu yapar? Psikopatik bir kişilik mi? Çiftliği tanıyan biri mi? Yoksa çiftliğe sahip olduğunu düşünen biri mi? Polis soruşturması başladığında yüzden fazla şüpheli sorgulandı. Ama hiçbir sonuç çıkmadı. Dönemin adli tıp teknolojisi çok ilkeldi. D N A analizi yoktu. Parmak izi karşılaştırma sistemi yoktu. Ve en büyük sorun, olay yeri düzgün korunmamıştı. Komşular çiftlikte dolaşmış, eşyalara dokunmuş, izleri bozmuştu. Yıllar içinde birçok teori ortaya atıldı. Birinci teori, soygun. Çiftlikte para olduğu biliniyordu. Andreas Gruber'in nakit biriktirdiği söyleniyordu. Belki birisi parayı çalmak için geldi. Ama çiftlikte para bulundu. Yani ya katil parayı bulamadı ya da amaç para değildi. İkinci teori, aile içi düşman. Andreas Gruber çok sevilmeyen bir adamdı. Komşularıyla kavgalıydı. Kızı Victoria'nın dul kalmasının ardında karanlık söylentiler vardı. Victoria'nın ölmüş kocasının ailesi Andreas'a karşı büyük bir öfke taşıyordu. Belki intikam aldılar. Üçüncü teori ve en rahatsız edici olanı, katil çiftliği tanıyan, hatta çiftlikte daha önce yaşamış biriydi. Ayak izlerinin geri dönmemesi, anahtarların kaybolup bulunması, tavan arasındaki gazete. Bunların hepsi birinin cinayetlerden önce günlerce çiftlikte gizlendiğini gösteriyor. Katil tavan arasında yaşıyordu. Ailenin rutinini öğreniyordu. Kim ne zaman nereye gidiyor, kim ne zaman yalnız kalıyor. Ve hazır olduğunda harekete geçti. Bu teori doğruysa aile günlerce katilleriyle aynı çatı altında yaşadı ve hiç fark etmedi. Dördüncü teori, gezgin bir psikopat. Bavyera'da o dönemde birçok çözülememiş cinayet vardı. Belki Hinterkaifeck bunlardan sadece biriydi. Belki katil bölgeden geçen, fırsat bulan ve kaybolan biriydi. Ama bu teori katilin çiftlikte günlerce kalmasını açıklamıyor. Bir gezgin neden risk alsın ve orada kalsın? iki bin sekizde Münih polisi vakayı yeniden açtı. Modern forensik tekniklerle kanıtları incelediler. Kafataslarını üç boyutlu olarak modellediler. Darbe açılarını analiz ettiler. Ve ilginç bir sonuca ulaştılar. Muhtemelen tek bir katil vardı. Sol elini kullanan biri. Ama bu bile vakayı çözmeye yetmedi. Çünkü şüphelilerin çoğu çoktan hayatını kaybetmişti ve fiziksel kanıtların çoğu yıllar içinde kaybolmuştu. Bugün Hinterkaifeck çiftliği yok. bin dokuz yüz yirmi üçte yıkıldı. Yerine küçük bir anıt dikildi. Ama çiftliğin olduğu yer hala bir tarla. Ağaçlar hala orada. Orman hala orada. Ve geceleri o bölgeden geçenler tuhaf bir huzursuzluk hissettiklerini söylüyor.
Belki hayal gücü, belki rüzgar. Ama belki de bazı yerlerin hafızası vardır ve Hinterkaifeck unutmamıştır. Hikaye hala yaşıyor. Her yıl binlerce insan bu vakayı araştırıyor, tartışıyor, teori üretiyor. İnternette forumlar dolu, dedektiflik meraklıları kanıtları inceliyor. Ama kimse kesin bir cevap bulamıyor. Yüz yılı aşkın bir süre geçti, altı kişi katledildi, katil günlerce cesetlerle aynı çatıda yaşadı, inekleri sağdı, yemek yedi, ocağı yaktı ve sonra kayboldu. Kim olduğu, neden yaptığı, nereye gittiği hala bilinmiyor. Bavyera ormanları hala sessiz ve Hinterkaifeck hala cevap vermiyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Katil çiftliği tanıyan biri miydi? Tavan arasında günlerce yaşayan biri mi? Yoksa tamamen farklı bir şey mi? Yorumlarda sizin teorinizi merak ediyorum. Çünkü bu vaka ne kadar çok tartışılırsa belki bir gün gerçeğe o kadar yaklaşırız. Ve eğer bu hikaye sizi rahatsız ettiyse, eğer o tavan arasında gizlenen birini hayal ettiyseniz, o zaman siz zaten bu topluluğun bir parçasısınız. Baran Stories'da biz rahat hikayelerin değil, rahatsız edici gerçeklerin peşine düşüyoruz. Her hafta yeni bir gizem, her gizemde yeni bir soru. Abone olun, bildirimi açın, hype tuşuna basın ve bu videoyu paylaşın. Baran Stories ailesi burada. Karanlığa birlikte bakıyoruz. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere.